Arkadaşlar bozun inini tuttum sonunda. Kaç gündür daha da açtı. Allah'tan kurtlar yememiş. Hıh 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 hıh. Çok zayıflamış. Yalaka kardeşiniz Ka- kaç ka- kaç gündür sayada. Tamam. Yok yok yok. Tamam. Sizin kardeşiniz kardeşiniz tamam. Arkadaşlar tuttuk sonunda. Gittik köye, bayağı zayıflamış. Bir hafta, bir haftadır kışta kaldı. İyi ki de yani kurtlar yememişler. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi bir şey gördüm yukarıda. Davarı izliyor. Bayağı da koca kulaklı bir şey. Acaba ne bu? Kurt olabilir. Köpekler tam farkına varmadı ama bayağı da davarı izliyor. Şöyle yukarı doğru çıkayım bakayım ya. Neyin nesiymiş bu? Allah Allah. Kaçmıyor da. Evet geri baktı şimdi. Acaba sırtlan mırtlan mı ya? Neyin nesi bu? Allah Allah. <laughs> Tilki ya. <laughs> Lan tilki. Neyse köpekle Allah'tan rüzgar aşağıdan doğru estiği için köpekler kokusunu almadılar. Hayvanı boğmasınlar. Bize de davarların tersine doğru gidelim. Ne kadar şey olsa da yabani hayat. Bir etkimiz olmasın. Nereye gitti? Lan davarı gözetti lan. Baba baba tilkiye bak tilkiye. Nasıl tilki lan bu? Baba baba davara doğru geliyor.
Nerede bu? Bu tilki yürek yemiş. Allah Allah. Nereye gidiyor lan bu? Fare avlıyor, hop. Fareyi tuttu. Hiç ya şeyden de kaçmıyor. Ne davardan kaçıyor ne köpeklerden kaçıyor. Tilkiye bak. <laughs> Allah Allah. Evet, tilki halen orada. Mübarek hayvan, git işte bak. Köpekler görecekler, boğacaklar. Git işte. Köpeklerden de kaçmıyor. Nasıl tilki bu ya? Ne davardan kaçıyor, ne şeyden kaçıyor. Şşt. Bu tilki gerçekten yürek yemiş. Hiç kaçmıyor yalnız tilki bu. Oha, gidiyor gidiyor, git ha. Git oğlum git. Allah Allah. Davardan da kaçmıyor ya. Köpeklerden kaçmıyor. Gerçekten tilki, boşuna demiyorlar tilki misin diye. Keşke kameramız iyi olsa da size net bir görüntü sağlayabilsem. E, şaşırdı lan, davara doğru geliyor. Allah Allah, tilkiye bak. Yürek yemiş. Baba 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 baba. Şu an sekiye çıktı. Hiç ya, hayvanlar umurunda değil. Köpekler gördüler tilkiyi.
Evet arkadaşlar. Şimdi fark ettim keçimizin biri ağırlanmış ve doğum yapmak için dağa doğru gidiyor. Bak, hayır hayır. Şimdi bunu çevireceğim hayvanların içine. İşte maalesef böyle olaylar olabiliyor. Takip etmemiz lazım. Yani çobanın ufacık bir hatası keçiyi kaybetmesine söz konusu oluyor. E, e, keçiler de işte bu yüzden biraz zor. Bak işte. Niye bunu yapıyor? E, oğlağını kıskandığı için. Arkadaşlar uzun bir koşturmanın ardından keçimizi hayvanlara yaklaştırdım ama yordu bizi ya. Bak hayvanın içine gidiyorum bak ya. Bak nereye bak. Aç. Uf. Yordu bizi ya. Bak tava burada. Bak nereye bak.